Koç Apartmanı şantiyemizden herkese merhabalar. Bugün deprem anında duvarların devrilip yıkılmasını engellemek için gördüğünüz gibi duvarlarımıza ankraj lamalarını çakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ustamızın elinde e, bu gazlı tabancamız var, basınçlı. Bununla birlikte ustamız her üç sırada bir ankraj lamalarını çakarak duvarların e, deprem anında yıkılarak e, insanların can ve mal kaybına zarar vermesini engellemek için bu ankraj lamalarını çakıyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar çok önemli. E, kolonlarınız, perdeleriniz ne kadar sağlam olursa olsun e, sağlam binalarda duvarların patlaması sonucu e, Hatay depreminde birçok insan bundan dolayı yaşamını kaybetmişti. O yüzden bu imalata önem veriyoruz.